GamerWho T V'den hepinize tekrar merhaba. Ben Berkay. Bugün sizlere Darkorbit'in bot göstereceğim. Adı F S Bot, bilen vardır. Yani bot altında linki vereceğim. İnternette indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Ama ben size virüsüz vereceğim. Bir de güncel vereceğim. Bir de bu, bu bot şifre istemiyor. Onun, onun gibi şeyler var. Ayarları var. Ayarlarını şimdi yapacağız. İlk önce Dark Orbit'imizi açacağız. Ayarlardan grafiği düşük, gameplay'de şu ikisi, bir de arayüzde ilk üç ve son üç açık olacak. Sonra sabitle diyeceğiz. Bir de şu görevler kapalı olacak. Bir de mini haritayla gemi şurada olsun. Sonra botumuzu çalıştıralım. Böyle bir şey çıkıyor. Buna hayır diyeceğiz. Eğer şurada update çıkarsa ona evet deyin. Kendini update edecek. Sonra okey diyelim. Tamam diyelim. Botumuz açıldı gördüğünüz gibi. Ben ayarlarını yapmıştım. Yine de size göstereyim. Şuna gemi hızlı yazıyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Şirketinizi yazıyorsunuz. Ben Trap Mouse in Region'a tıklıyorsunuz. Select Region'dan şuradan şuraya kadar çekiyorsunuz. Collection'dan ben avantaj kutusu toplamasını istiyorum. Şunlara tıkladım. Sonra Review'den şuna tıklıyoruz. Bir de Extra Option'dan şu Recon''a tıklıyoruz. Sonra Botting Time diyoruz. Gördüğünüz gibi bot otomatikman çalışıyor. Gördüğünüz avantaj kutusu gördü. Onu bastı, topladı. Bu saatte tam üç bin Uridium kasıyor. Yani böyle bilgisayarınızı bir saat açık bırakın. Sonra başka şeylerle uğraşın. Bu kendini otomatikman avantaj kutusu topluyor, geziyor. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Hepinize tekrar görüşmek üzere.